Merhaba sevgili öğrenciler. Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar size çekilişten bahsedeceğiz. Zoom'dan canlı biyoloji dersi yapacağız arkadaşlar. Bunun için on arkadaş çekilişle on arkadaş kazanabilecek bunu. E, istenilen konu belirtilecek. E, o konu veya işte sizlerin isteğiniz doğrultusunda bir konu seçilip o konu anlatılabilir. İki ders şeklinde bir ders yapacağız arkadaşlar. Haftalık bundan sonra biyoloji dersi yapılacak Zoom'dan. Bunu da çekilişle belirleyeceğiz. Gene aynı şekilde arkadaşlar matematik dersini de yapacağız Zoom'dan. Hatta bir de özel Zoom çekilişi yapacağız. Ee, onda da özel ders olarak olacak. Bir kişi hem matematikten hem biyolojiden özel dersini alacak. Yapamadığı soruları sorabilecek. Ee, böylece sizler için çok çok önemli bir fayda sağlamış olacak sizlere. Tamam mı? Yalnız çekilişin belirli şartları var. Onları bileceğiz. Birincisi arkadaşlar, kanala kesinlikle abone olunacak. Bak, kanala kesinlikle abone olunacak ve bu attığımız videonun altına e, yorum yapılacak arkadaşlar, katılıyorum diye. Aynı zamanda ikincisi Instagram hesabı. Instagram hesabımız takip edilecek. Instagram hesabımız takip edilecek ve Instagram hesabına ben şimdi yani, yani bu videoyu izlediğiniz zaman bir post atılmış olacak. Instagram'dan yapılacak çekiliş. O Instagram'ın altına, o videonun altına, Zoom biyoloji çekilişinin altına iki arkadaşını etiketi, etiketleyeceksin abicim. İki arkadaş etiketlenecek ve oraya Zoom biyoloji yazılacak, tamam mı? Zoom biyoloji yazılacak ve iki arkadaş etiketlenecek. Ayın yirmi birine kadar bu devam edecek. yirmi biri akşamı çekiliş yapılacak arkadaşlar ve kazanan on arkadaşa Instagram hesabından geri dönüş yapılacak. Yani sen kazandığın şeklinde geri dönüş yapılacak ve on arkadaşla e, gelecek hafta içi bir gün kararlaştırılıp iki saat üst üste biyolojiden Zoom dersi yapılacak canlı. Aynı şekilde dediğim gibi matematikten de yapılacak ve daha sonra da özel ders yapılacak arkadaşlar. Çekilişle bir saat biyoloji, bir saatte matematik olmak üzere özel ders çekilişi yapacağız. Ve en sonda kitap çekilişimiz olacak arkadaşlar. Bunlara mutlaka katılın. Geçen seneki arkadaşlarımızla yapmıştık. Çok çok da faydalarını gördüler. Eminim daha sonradan yazan birçok arkadaşımız oldu. Ee, bu sene de başlıyoruz artık Zoom biyoloji canlı dersleri. Dediğim gibi katılım şartları bu. Kanala kesinlikle abone oluyorsun ve bu attığımız videonun altına yorum yapıyorsun. Instagram hesabımızı takip ediyorsun. İki arkadaşını attığımız o postun altına etiketleyip Zoom biyoloji diye yazıyorsun abicim. Biz de çekilişe katıyoruz. Ee, dediğimiz gibi ne kadar çok kişi etiketlersen, ne kadar çok altına yorum yaparsan Zoom biyoloji şeklinde çekilişe katılma şansını arttırıyorsun. Çünkü e, site üzerinden yapacağımız için bu çekilişi ve kanala mutlaka abone oluyorsunuz. Bakın o da son derece önemli dedikten sonra bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Çekilişimiz e, pazar akşamı sonuçlanacak. Pazar akşamı sizlere, kazananlara Instagram hesabından dönüş yapacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.